Yaşasın!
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 Yaşasın! Sonunda kızlar çetemizin üyeleri tamamlandı. Artık görevlere hazırız. Bir,
İki, Kızlar Çetesi!
üç, kızlar çetesi!
Ama çetemizin bir isme ihtiyacı var.
Hmm, ne olsun?
Değişik bir şey olmalı.
Of.
Buldum. Tuğçe'nin tayfası olsun.
Neden Tuğçe'nin tayfası?
E çünkü bu ev benim, bu oda da benim. Ve buradaki bütün oyuncaklar da benim. O yüzden.
Ama Elif ablanın evi burası.
Çok biliyorsunuz, siz bulun o zaman.
Tamam tamam durun. Buluruz şimdi. Ama bence ilk önce kendi güçlerimizi bulalım. Ondan sonra isim bulmak daha kolay olur.
Benim zaten gücüm var ki. Ben süper kızım, uçabiliyorum, görünmez olabiliyorum.
Sen nesin Elif?
O bir prenses. Sihirli değneği de vardı ama kötü korsanlar geldi, sihirli değneğini aldı.
O zaman ben de bir periyim. Hem de iyilik perisi. Özel güçlerim ve görünmez kanatlarım sayesinde uçup kötü korsanların elinden o değneği alabiliriz.
Yaşasın!
İlk görevimizi bulduk bile.
Hey!
O zaman çetemizin adı da Süper Kızlar olsun mu?
Olsun. Bir,
İki,
üç, süper kızlar!
Süper Kızlar!
Yaşasın! Ben süper kızım.
Süper kızlar. Şimdi kötü korsanlardan değneği kurtarmaya gideceğiz.
Nasıl gideceğiz soru bilmiyoruz ki.
İşte bununla gideceğiz.
Aa, ne bu?
Harita. Bu bize gideceğimiz yolu gösterecek. Hadi düşün peşime. Bu taraftan, bu taraftan.
Elif abla ben korkuyorum. Ya kötü korsanlar bize zarar verirse?
Korkma İnci, ben seni korurum.
Korkmayın kızlar. Özel periniz burada. Ben sizi korurum. Güvendesiniz yani. İşte orada kötü korsan. Teslim ol.
Durun, ben korsan değilim ki.
Nesin peki?
Ee, kötü, kötü korsanlar beni kaçırdı.
İşte şimdi yandın. Kızlar hazır olun. Bir,
İki, üç. <laughs> Gıdıklama saldırısı.
Tamam, tamam pes ediyorum, beni yakaladınız. Pes.
Süper kızlar. <laughs>